otuz iki yaşındaki genç yedi yıl önce beyninde tümör olduğunu öğrenmiş, hayatının kabusunu yaşamıştı. Tümör ameliyatla alındı ancak kafatasının bir parçası eksik kaldı. İşte tam bu noktada devreye üç D yazıcı girdi. üç D yazıcıyla üretilen kafatası parçası başarılı bir şekilde monte edildi. Ameliyatın sonunda ortaya çıkan tablo genç hasta için adeta mucizeydi.
Hayata üç boyutlu yazıcıyla geri döndü. Özel üretilen kafatası parçasıyla hastalıktan kısa sürede kurtulup iyileşti.
Sosyal olarak ve e, yaşamsal olarak e, eskiye dönmüş gibiyim.
Üç boyutlu yazıcıyla üretilmiş e, implantı boşluğa yerleştirdik.
İstanbul'da yaşayan otuz iki yaşındaki sağlık personeli Günay Anıl iki bin on beş yılında evinde fenalaşınca hastaneye kaldırıldı. Doktorlar beyninde iyi huylu tümör olduğunu söyledi. Tümör ameliyatla alındı ancak kafatasının bir parçası kullanılamaz haldeydi. Tam on ameliyat geçirdi. Beynindeki sorun bir türlü çözülemedi.
Muazzam bir yıkım içindeydim. Şuur kaybı, epilepsi nöbetleri, konuşamama en e, basit tabiriyle.
Bunun üzerine İstanbul Kadıköy'deki bir plastik cerrahına başvurdu. Yeni, deforme olmayacak bir kafatası parçası yaratmak gerekiyordu. İşte tam da bu noktada devreye üç boyutlu yazıcı girdi.
Kemikteki defekti görebiliyorsunuz. Sağdan aynalayarak sol tarafa bir kaba ölçü alıyoruz. Deliklerini açıyoruz. Bu delikler hem hafifletme amaçlı hem de kan transferinin sağlanması için önemli. Tasarım bir hafta kadar sürüyor. Aynı gün içerisinde yapılıyor.
Önce beynindeki enfeksiyon temizlendi, ardından üç D yazıcıyla üretilen kafatası parçası başarılı bir şekilde monte edildi ve ameliyatın sonunda ortaya çıkan tablo genç sağlık personeli için adeta mucizeydi.
Şimdi bakın, yani şurası oynamıyor şimdi. Normal kafatası derisi gibi e, yapışmış artık. Damarsal bağlantı sağlanmış.
Eski hayatına geri dönüyor, koşuyor, bisiklet sürüyor, hatta ney bile üfleyebiliyor.
Psikolojik olarak, sosyal anlamda beni e, çok ileriye taşıdı. Şu anda çok sağlıklı ve konuşabiliyorum en azından.
Öyle ki kafatasındaki her parça boyutu fark etmeksizin üç boyutlu yazıcılarla çıkarılabiliyor. Uzmanlara göre bu sayede imkansız denilen birçok ameliyat başarıyla gerçekleştirilebiliyor.
Üç boyutlu yazıcıda üretilen e, malzemeler iyileşme döneminde de gerçekten e, yeterince e, destek sağladığını düşünüyoruz.
İlk başlangıcımız çene eklem proteziydi. Yüz bölgesi kemikleri ve kafatasındaki tüm bölge, ön, yan, arka olmak üzere tümünü çalışabiliyoruz.